Merhaba arkadaşlar, şimdi biz annemin sonuçlarını öğrenmeye gidiyoruz.
Evet, merhabalar arkadaşlar, günaydınlar. Şimdi biz dün tahlil vermiştik, rutin tahliller. O sonuçları öğrenmeye gideceğiz babasının ve benim. Ama Defne neden böyle konuşuyor? Bir açsana ağzını. Yanındaki diş de düştü arkadaşlar. Çok peltek konuşuyor o yüzden. Konuşsana bir annem.
Anne.
Nasıl düştü dişin bir anlat.
Nasıl düştü? Şöyle, ben elma yiyorum, ona takılıp düştü.
<laughs> Hayır, elmaya takılıp düşmedi. Şöyle arkadaşlar, dişinin bir tanesini geçen gün çektik. Zaten videosu var. Muhtemelen yayınlayacağım bundan önce. Orada sallanıyordu, arkadan diş gelmişti. Bayağı fazla büyümüştü o diş. Bir gösterebilir miyim Defneciğim? Defne şu an bir oyununu oynuyor. Fırsat vermiyor. Bakın şu diş. Görüyor musunuz? O sökülmeden önce, yani düşmeden önce çıktı. Öndeki dişi sıkıştırdı. Tabii onu günlerce sallaya sallaya gevşetip söktük, çıkarttık yani. Bir baktık ki yanındaki diş ondan daha fazla sallanmaya başlamış artık. Meğer ondan destek alıyormuş. 2 gündür aşırı derecede sallanıyor ve Defne hiçbir şey ısıramıyor. En sonunda da elma ısırdığında bayağı tamamen öne gelmiş. Biz de bugün çıkarttık onu, hallettik.
Evet.
Şimdi de sonuçlarımızı öğrenmeye gidiyoruz.
Evet.
Hadi tabletini bırak artık, gidiyoruz. Ondan çık anneciğim bence, şarjım biter.
Of ya. En sevdiğim oyunumdu.
Arkadaşlar Defne okula gidiyor ya, şimdi okulda özlüyor tabii oyununu oynamayı. Bu hafta tatil, öğretmenimizin bir sağlık probleminden dolayı bir hafta boyunca tatil maalesef. O yüzden bizimle gelip gidiyor evde. Fırsat bildi, tableti aldı hemen eline. Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyorum, anlatacağım size. Nereye gidiyorsunuz? Aa, onlar gizli merdivenden gidiyor. Ben de asansörle gideyim arkadaşlar, çünkü size anlatacaklarım var. Herkese merhaba. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben Defne görmeden anlatayım arkadaşlar. Biliyorsunuz Defne okula başladı. 5,5 yaşında ve artık grip aşısı yapılabiliyormuş. Dün Defne eczaneden grip aşısı aldık. Şöyle soğuğun altında. Aşı yapılacak. Ama Defne'ye söyleyemedim maalesef. Gidince artık söyleyeceğiz. Aa, benden önce geldiler. Hadi bakalım gidelim.
Anne ama aslında buradan gittik. Yer kalmadığı için.
Evet, daha fazla olmuyor. Bir merdiven aşağı iniyorsun değil mi?
Evet. Ondan sonra yangın çıksa ne yapmalıyız?
Valla o zaman da herhalde öyle bir şey olsa demek ki merdiveni kullanıyorsun devamında Defne. Yangın merdiveni birinci kata kadar geliyor arkadaşlar. Diyor ki peki diyor yangın çıksa nasıl olacak yani diyor. Normal merdiven mi kullanıyoruz? Doğru söylüyor çocuk. Bilmiyorum, orasını düşünememiş mimarisini yapan kişi.
Dediğim gibi şimdi aşıya gidiyoruz. Allah'ım çok heyecanlıyım. Ya arkadaşlar söylemedim çünkü gitmez biliyorum. Ama orada mecburen söyleyeceğim. Yapacak bir şey yok. Saklamak zorunda kaldım. Yoksa dişini de bugün çektik. Zaten bir travma yaşadı.
Yapıyor.
Onun için hiç gitmeyecekti.
Böyle değil ya.
Ne yapayım?
Böyle yapıyor da geçiyor.
Eczane oraya gidene kadar söyleyemeyeceğiz artık.
Yine eğleniyor.
Yapacak bir şey yok.
Ama ne? Benim üstüme doğru
Bıcır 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 bıcır. Bakın hiç susmuyor.
anneannem ben korkmuyor. Böyle yapıyor, yapıyor, yapıyor anneannem. Ondan sonra da ay hala bana geliyor. Ay hala bana geliyor. Doğru geliyor. O yüzden çok eğlenceli bir şey.
Arılardan korkuyor arkadaşlar, onu anlatıyor. Diyor ki arı bana geliyor, anneannem de kovalıyor. Anneanne diye bağırıyorum, o da kovalıyor diyor. <laughs> Şimdi omzunda küçük bir arı ısırığı olacak, haberi yok. <laughs>
Yani dediğim bir gün sonra anneannem.
Hadi bakalım geldik arkadaşlar, giriyoruz.
Ondan sonra ya o konuşuyorum değil mi?
Evet. Peltek konuşuyorsun çünkü dişlerin düştüğü için. Allah, her şeyden habersiz gidiyor.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim.
Defne gel sen de şu odaya bir geçelim. Bayağı uzun boylu.
Aa, boyuna bak.
Defne, sana bir şey anlatacağım. Ben de sana sıvı var. Ben o sıvıyı senin cildine yedireceğim. Bu kadar. İğneli değil, iğnesiz.
Bak ucuna bak.
Bak ucuna bakar mısın bir?
İğne yok. Plastik.
Ay anne lütfen.
Şimdi ama bak gösteriyorum.
Hadi Defneciğim.
Tamam bir saniye. Bak bak bu orası
Defneciğim.
Ya okuyor anne.
sol.
Gerçekten.
Vallahi al bak babaya baba.
Şurası Bak.
Babası getir. Al.
Anneciğim ne o biliyor musun?
Annesi gel.
Dezenfektan.
Gerçekten yine yapma. Söz.
İğne yok bir tane bu. Benim bunu yedirmem lazım sana.
Zaten yine parmağımla yine
Bak bak bak. Dinle dinle beni.
Şu omzunu şöyle
Lütfen anne.
Bir şey yap.
yap.
Anne çok korkuyorum.
Kork.
Güzelim.
Olmadı zaten. Hayır başla.
Babaya yapıyorum. Şşş, ses çıkarmıyorsun. 1, 2, 2, 2. Islatıyorum, ıslatıyorum. Bitti. Bu kadar.
İğneyi babam alır.
Bebeğim iğne yok. <laughs> İğnesiz bu.
Bana lütfen göster.
Neyini göstereyim?
Lütfen göster.
Bu çıkarılmıyor.
Çıkart bana göster.
Bak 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 çıkarılmıyor. Bunun tek plastiğini yedireceğim.
Evet.
Bir tanem bu kadar. Ama
Ne bana anlatın ne?
Defneciğim hadi. Cesur oluyoruz.
anlattım, sakin ol artık.
Tamam. Cesur oluyoruz.
Yapalım.
Artık yeterli.
Bir dakika. Baba annemin kucağına mı geleceğim?
Tamam ama anne gebe.
Gel.
Bebeği.
Anne, anne kucağına anlat lütfen.
Anlatıyorum. Onun ucunda minnacık küçücük bir yer var. O iğneyle küçücük aşı gibi bir şey ama aşıdan daha kolay bir şey.
Çok küçük.
Çünkü grip olmamak için, hasta olmamak için, okulda mikrop dolaştığı için değil.
O tetanoz aşısı mı?
Tetanoz bana yapıldı.
Hayır, hayır, hayır.
Değil.
Sen daha küçüksün.
Kıyamam şişmiş. Sen de öyle
Çok basit.
Çok korkunç.
olmaz ki.
Tamam hadi artık yeter.
Kucağına oturuyoruz.
Lütfen,
Söz veriyorum sana.
Başlıyoruz kızım.
lütfen
Tamam.
Defneciğim.
Defneciğim, babanın işe gitmesi lazım.
Benim de
Öğrencisini alıyor.
Anne bir dakika. Anne bir dakika.
Tamam sen şunu tut. Gel kızım kucağıma.
Bak ben istersen bana gel, yoksa bak.
Kucağıma gel. Kızacağım bak artık yeter.
Bir dakika donduruyorum.
Tamam.
Söz veriyorum.
Bir dakika. Anne bir dakika. Anne bir dakika.
O zaman sen sabit dur.
Sabit sabit.
Dokunma.
Annem titriyor. Lütfen annem titriyor.
Ne?
Tamam ben seni tutacağım.
Yok benim anamı keşke çıkmasaydı.
Babana git. Tamam baba.
Bana gösterme. Hayır.
Sabit dur.
Bitti. Bitti.
Anneciğim sabit dur. Sabit dur.
Bitti.
Bitti.
Bitti bu kadar.
Aa.
Benim kulağıma.
Değdi mi?
Ne oldu Defne?
Değdi mi?
Diş çekiminden daha kolay değil miydi?
Bak koluna bak.
Tamam kızmayın Defne'me ya. Korkmuş olabilir. Ben gidiyorum.
İğne yapmayacağım dedi sana, gördün mü?
Ben gidiyorum bebeğimi okula onu da yarın yaparım biliyor musun?
Şaşırdın.
Onda sırası yarın o da senin gibi korkak biraz. <laughs>
Hadi sarıl hemşire ablana, teşekkür et ilgisi için.
Evet sen al.
Sen beni.
Çok teşekkür ederim.
Ağlayan o muydu biraz? Evet. Ama çok cesaretli bir kız, sadece korktum.
Teşekkür ederim.
Evet korktum biraz ama.
Anlamadın bence sen. Kan gibi zannettin.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Hadi bakalım. Ağlayacak bir şey var mıymış? Kendisi de şok oldu bittikten sonra bu muymuş diye. Boşuna ağladın değil mi? Bakayım. <laughs>
Komik çocuk.
Bir şey söyleyeceğim. İğne girdi mi?
İyi değil mi? Biraz şüphelensin.
Yemin ediyorum şok oldu. Yani böyle Allah Allah bitti ya, baktı nasıl yani, niçin ağladım dedin. Demedin mi Defne niçin ağladım diye?
O böyle omzuna bak.
Nasıl ya falan oldu değil mi Defne? Çak. Bu kadardı. Ne aşısı olduğunu biliyor musun?
Canım bak.
Defne aşı. Ne aşısı olduğunu biliyor musun? Grip aşısı.
Bir daha grip olmaz.
Ya. Hasta olmamak için.
Okula gidiyorsun ya, oradaki çocuklar hastalanıyor. İşte
Gel. Evet arkadaşlar, biz sağlık ocağından geldik. Defne'ye de grip aşısı yaptırdık. Şimdi şöyle, biz babasıyla ikimiz dün tahlil verdik. Tahlil sonuçlarımızı almaya gideceğiz dedik Defne'ye. Travma olacaktı ve gitmek istemeyecekti. Biz de oraya gidince hemşireyle konuştuk. Defne'yi konuşarak ikna etmeye çalıştık. Anlattım durumu. Nasılmış Defne?
Bence iyiymiş. Hiçbir şey yokmuş.
Ama giderken de Defne'ye tabii yalan söylemedik. Yani şey demedik, sana bir şey yapılmayacak falan demedik. Babayla benim sonucum var, onu göstermeye gidiyoruz. Sen de bize eşlik ediyorsun dedik. Yani aslında söylemedik ama yalan da söylememiş olduk böylelikle. Orada da tabii dürüst olduk. Sana bir aşı yapılacak, anlattık değil mi anneciğim?
Hatta hemşire ablam anlattı ilk başta.
Evet, çünkü ben hemşireyle görüştüm önce. Gittim yanına. Siz bir konuşabilir misiniz dedim. Biz çünkü söylemedik. Hani travma olmasın, pat diye yapmayalım dedim. Hemşire ablamız da çok tatlı. Defne ile özel görüşme yaptı, konuştu. Zaten grip aşısının ucu incecik oluyor arkadaşlar. Defne malum okula başladığı için. Şimdi taşıyıcı olacak ve çok hastalanacak. Biz de koruyucu olsun diye grip aşısı aldık gidip eczaneden. Doktorumuza danıştık. Bence çok mantıklı. Kesinlikle yaptırın dedi. Yaşı da uygun dedi. Biz de yaptırdık. Bugün hangi omzundan yapıldı annem?
Bu.
Bu omzundan mı?
Evet.
Ha bakın bakın, minnoş bir kızarıklık, bakın minnoş minnoş, incecik çünkü ucu.
Görünmüyor ki.
Defne o kadar çok ağladı ki göreceksiniz videoda. Sonra bitti, hala ağlıyor. Babası dedi ki bitti kızım. Nasıl bitti? Şok oldu. Anladın mı hiç, dürüst ol.
Aslında bir daha istiyorum ben aşı.
Hiç anladın mı?
Bir daha istiyorum ama.
Hiç anlamadın değil mi?
Evet ama bir daha istiyorum aşı.
<laughs> Şimdi diyor ki bir daha istiyorum. Tabii istersin çünkü anlamadı. Korktuğu gibi de diyor ki kan almak gibi değilmiş, iğne gibi değilmiş diyor. Tabii ki değil. Onların ucu kocaman ama aşıların ucu minnacık arkadaşlar. Yani arkadaşlarımıza buradan söyle, aşı olmak isteyenlerin hiç korkmasına gerek var mı?
Yok. Arkadaşlar korkmanıza hiç gerek yok. Küçücük bir iğnesi var.
Evet, o yüzden aşı olacak arkadaşlarımız da rahatlıkla gidebilir. İçiniz rahat rahat gidip yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Korkacak hiçbir şey yok.
Ama arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim. Kan alma çok kötü, ona gitmeyin kesinlikle.
Aha öyle deme ama hayır. O da gerekli tahlillerimizi ve hastalıklarımızı öğrenmek için kan vermek zorundayız. Kanımızı da öğrenmek zorundayız arkadaşlar. Hayır. Onu da yaptırın yani. Birazcık acılı olabilir ama kısa bir süreliğine. En azından sonuçlarımızı öğreniriz. Hasta mıyız, değil miyiz, nasılız?
Ama onun ucu birazcık uzun.
Birazcık uzun maalesef.
Benim yaptığım yerinden.
Evet. Ama o da şart. Sağlığımızı öğrenmek için tahlil yaptırmak zorundayız. Arkadaşlar bu arada aşının yan etkilerini de sordum hemşire hanıma. Aşının yan etkisi hafif aşı yerinde böyle kızarıklık olabilir. Hafif ateş olabilir. Başka da hiçbir şey olmaz. Sadece bugün duş almasın o kadar dedi. Yani böyle büyük yan etkisi olan bir aşı da değil.
Ben düşmedim, ben yoruldum.
Merak edilecek bir şey yok. Yarın duş alacağız. Bugün duş almak yok. Yasak zaten. Tamam mı? Evet arkadaşlar. Böyle videomuzu da tamamlamış olduk. Defnoş da videomuza bir veda etsin artık. Biz de kapanışımızı yapalım.
Bay bay arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Tamam tamam.